1967 yılında Orta Doğu'da dengeleri tamamen değiştiren ve bugüne kadar süregelen birçok sorunun temelini atan 6 Gün Savaşları patlak verdi. Bu savaş, İsrail'in komşuları Mısır, Suriye ve Ürdün'e karşı kazandığı kesin zaferle sonuçlandı ve bölgenin siyasi haritasını kökten değiştirdi. Savaş, 5 Haziran sabahı İsrail'in Mısır Hava Kuvvetleri'ne ani ve ezici bir saldırı düzenlemesiyle başladı. Operasyon Fokus adı verilen bu saldırı, Mısır'ın hava üstünlüğünü tamamen ortadan kaldırdı. İsrail bu stratejik hamleyle savaşın ilk gününde üstünlüğü ele geçirdi. 6 gün süren bu savaşın sonunda İsrail topraklarını tam 4 katına çıkardı. Mısır'dan Sina Yarımadası, Suriye'den Golan Tepeleri ve Ürdün'den Batı Şeria ile Doğu Kudüs ele geçirildi. Ayrıca Gazze Şeridi de İsrail kontrolüne geçti. Bu kazanımlar Filistin sorunu başta olmak üzere bugünkü Orta Doğu sorunlarının temelini oluşturdu. Savaş sırasında dikkat çeken bir diğer olay, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait USS Liberty adlı istihbarat gemisinin İsrail tarafından saldırıya uğramasıydı. İsrail, bu saldırıyı bir yanlış anlama olarak nitelendirdi, ancak olay ABD-İsrail ilişkilerinde derin izler bıraktı. Dönemin Türkiye Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil, Türk hükümetinin kuvvete başvurularak toprak kazanılmasını asla kabul edemeyeceğini açıkladı. Türkiye'nin bu kararı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de destek buldu ve Konsey 242 sayılı kararı alarak İsrail'den işgal ettiği topraklardan çekilmesini talep etti. İsrail, Birleşmiş Milletler'in bu kararını başlangıçta kabul etti ve 1979 yılında Sina Yarımadası'ndan çekildi. Ancak ilerleyen yıllarda Batı Şeria ve Golan Tepeleri gibi toprakları ilhak ettiğini ilan etti. Bu durum bölgede gerilimi daha da artırdı ve bugüne kadar süren krizlerin kaynağı oldu. Türkiye, Fas'ta toplanan İslam İşbirliği Teşkilatı'nda İsrail'in işgal ettiği topraklardan çekilmesi gerektiğini vurguladı. Ancak İsrail'le diplomatik ilişkilerin tamamen kesilmesine karşı çıkarak daha dengeli bir politika izledi. 6 Gün Savaşları sadece 6 gün sürmüş olmasına rağmen Orta Doğu'nun kaderini belirleyen bir dönüm noktası oldu. İsrail'in askeri zaferi uluslararası tartışmaları ve diplomatik gerilimleri de beraberinde getirdi. Bu kısa süreli savaş, dünya tarihine uzun süreli etkiler bırakmayı başardı.